Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugünkü konumuz gerçekten contanız yanık mı veya değil mi veya ekspertizlerde nelere karar veriyoruz. Bununla alakalı daha öncesinden başınızdan bu olay geçti mi, şu olay geçti mi, bunların hepsini derleyip topladık. Çünkü çok soruluyor. Gerçekten contam mı yanık mı değil mi diye. Bunu mutlaka bir video ile cevaplamamız gerekiyordu. Arkadaşlar kanala destek amaçlı videoyu beğenebilir, nokta dahi olsa yorum yapabilirsiniz. Bu bizim kanalımızı daha üst seviyelere taşır. Biz de bu sayede daha fazla araştırıp sizlere daha fazla bilgi sağlayabiliriz. En azından bizi şey, yani bu işe heveslendirmiş olursunuz. Şimdi gelelim, bir adet motorumuz var burada. Yalnız bu motoru baz almayın. Ben bunu sadece görsel amaçlı bu motor elimde var diye çekiyorum. Ama anlatacağım konu benzinli ve dizel araçların hepsi için geçerli arkadaşlar. Biliyorsunuz ki günümüzde çok yaygın olan ekspertiz firmaları var ve bazı ekspertiz firmaları da araç almaya gittiğinizde conta yanık testi yapıyor. Aynı zamanda normal tamircilere gittiğinizde de conta yanık testi yaptırıyorsunuz. Bu nasıl bir şey oluyor? Sarı bir sıvı oluyor ve bu, özür dilerim, mavi bir sıvı oluyor ve bu mavi sıvı sarıya döndüğünde sistemde bir egzoz kaçağı oluyor. Sistemde egzoz kaçağı oluyor. Yani yüzde yüz contanız yanık olmuyor. Peki ne oluyor? Ekspertiz raporlarında şu çıkabiliyor. İşte yarıya kadar sarı oldu. yüzde elli silindir kapak contası. İşte ne bileyim biraz fazla sarı oldu. İnisiyatife göre yüzde seksen silindir kapak contası yanık denilebiliyor. Ama bu aslında bu veriler hatalı. Neden? Çünkü silindir kapak contasını söküp bakmadan, bazı testleri yapmadan silindir kapak contası yanık diyemezsiniz. Ne kadar teknoloji geliştikçe o kadar çok başımız ağrımaya başlayacak arkadaşlar, ki ağrıyor da. Örnek veriyorum, daha düşük hacimli motorlardan daha yüksek verimler. Yani ne demek oluyor bu? Daha yüksek tork, beygir. İster istemez ne oluyor? Bu sefer stresli çalışan motorlar daha fazla ısınıyor ve yeni mühendislerimiz de, yeni çizim yapan, araç yapan mühendislerimiz de soğutma sistemine daha çok özen gösteriyor. Ve soğutma sistemine özen gösterdikleri için bu sefer egzozdan tutun da interkolü kaldırarak emme manifolduna kadar su soğutmalı sistemlerle devam etmeye başladı. Yani yeni motorlarımızın hemen hemen hepsinde bu var, benzinli ve dizel fark etmeksizin. Bu da ne oluyor? Şimdi egzoz sistemine giren, yani örnek veriyorum E G R sisteminde şurada bir soğutucu var. Giren su ve aynı zamanda turbo ile buluşan su. Bir arabada iki tane E G R varsa ikisinin de soğutması varsa aynı zamanda iki tarafa soğutan ve aynı zamanda water cooler'a giren bir su. Water cooler dediğimiz e, su soğutmalı emme manifolduna giren bir su sistemimiz var. Bu sefer de bu sıvı, çünkü aynısından bizde de var, anlatacağım nasıl işlemler yapıldığını, ne olduğunu.
Bu sıvı egzoz gazıyla nerede buluşursa arkadaşlar buluşsun. Bu egzoz gazı gaz olduğu için zaten sisleme makinesini bilirsiniz. Su kaçağı veya kaçağı için yeni çıkan sisleme makinalarını bir yerden sisi basıyorsunuz, diğer taraftan çıkıyor. Şimdi bu ister istemez sistemde bütün suyu gezdirdiği için içeride bir egzoz kaçağı varsa bu gerek silindirin içinde, gerek E G R'de, gerek turboda, gerek su sisteminin egzozla buluştuğu bütün her yerde. Nerede olursa olsun varsa eğer bunu genleşme kabına bir şekilde taşır. Çünkü suyla birlikte devir daim yapar. Suyun içerisinde bir miktar egzoz gazı bulunur. Sadece bu egzoz gazı değil, eğer suyunuzun içerisinde pas varsa da conta yanık testinden sarı olarak görebilirsiniz. Bakın bunun altını çiziyorum, kesin demiyorum. E peki ne yapacağız? Biz silindir kapağını mı söktürelim de bakalım? Veya ne bileyim E G R'yi ne yapabiliriz yani? Eğer bu sarı çıktıysa ne olur? Şimdi bunun birkaç tane testi var arkadaşlar. Ne oluyor? Önce bu. Buna baktık biz. Sarı gördük. Ne diyoruz biliyor musunuz burada? Biz diyoruz ki egzoz gazı bir şekilde silindir kapak contanız kesinlikle yanık demiyoruz. Önce testlerimizi yapacağız. Egzoz gazı bir şekilde su sistemine ulaşıyor diyoruz kendimizce ve bu sefer arıza aramaya başlıyoruz. Nasıl bir arıza arıyoruz? Farz-ı misal veriyorum. E G R'ye giren, yani E G R sistemini soğutması için E G R kısmına giren su sistemini iptal edip soğutma sıvısını komple boşaltıp yerine yeni sıfır kilometre egzoz gazı bulaşmamış bir sıvıyı doldurup tekrar conta testi yapabiliyoruz. Veya da şöyle bir şey yapıyoruz. Nasıl bir şey biliyor musunuz? Size soruyoruz. Abi sen bu aracı antifrizsiz kullandın mı? Bu bir. Sen bu araçla rampa yukarı çıkarken hararet çıktı mı? Bu iki. Aracın daha önce hiç devir daimi kesti mi? Yani su pompalamayı kesti mi? Çünkü su pompalamayı eğer kestiyse silindir kapak contasına bir nebze de olsun zarar vermiş olabilir. Yani bu işlemler olmadan, su sisteminde herhangi bir hata olmadan sonuç olarak conta etkilenmez. Yani sistem güzel çalışıyorsa contayı yakma gibi bir şansınız yok. Fanın takılı kaldı mı? Araba ha- hata verdi mi? E G R sisteminde, su sisteminde patlak oldu mu? Örnek veriyorum, E G R'nin su sistemi patlar ve belli bir süre egzozdan beyaz duman atar arkadaşlar. Bu beyaz duman, bazı da arkadaşlarımız çıkıyor internette diyor ki ya beyaz duman şundan, beyaz duman bundan, öyle bir şey yok. Yani motor sistemini iyi tanımanız gerekiyor. Bu beyaz duman atıyorsa şundandır, işte kesin conta yanıktır vesaire, bu yok. Bu tarz şeyler gün geçtikçe sizlere anlatmaya devam edeceğim. O yüzden beni takip etmeyi unutmayın. Bu sefer E G R sistemi patladığında beyaz duman atıyor. Beyaz duman attığı gibi de ister istemez su sistemine de bir şekilde de basınçlı olduğu için, turbo ile basınçlı olduğu için ne oluyor? Su sistemine de kaçak oluyor. Böyle bir şey başına geldi mi abi? E G R'yi değiştirdiler mi diye sormanız gerekiyor. E G R patladı mı? Yok.
E, o var mı, bu var mı, şu var mı baktığınızda evet çok kolay bir şey. Tamam, orada sarı su çıktı, tamam bitti. Bu arabanın silindir kapak contası yani. Hayır. Sadece bu değil. Su deposunu kapattığınızda ki conta yanık testleri genelde şu şikayetten dolayı daha çok yapılır. Ama şimdi ekspertize gittiğinizde bu ister istemez ya da bir ustaya gittiğinizde gösterdiğinizde ya bu şuna bir conta yanık testi ya belki bir ihtimal yanıktır deyip sarı çıktığında şok oluyorsunuz. Ama arabada herhangi bir belirti yok, gayet güzel. Fanınız açıyor, devir daiminiz var, termostatınız yerinde çalışıyor, arabanız bir damla dahi su eksiltmiyor ve dış kısma su bir şekilde de olsa çıkmıyor. Yani sonuç olarak su içeride kalıyor. Herhangi bir ikaz yok ama usta size diyor ki veya ekspertiz contan yanık. Yemezler. Peki bu nasıl oluyor? Nelere bakmamız gerekiyor? Arkadaşlar, bir aracın contası az da olsa zede gördüğünde mutlaka su sistemine kompresör verir. Kompresörden kastım şu. Şimdi ben bunu test ettim ya, emin oldum. Şimdi sarıyı gördüm. Su sistemine egzozdan bir yerden geliyor. Fakat belli bir süre kullandıktan sonra, örnek veriyorum, ben bu arabayı açtım kapağı. Basıncı boşalttım. Genleşme kabından basıncı boşalttım. Tekrar kapattım. Arabayı çalıştırdım. on dakika bir gaz verdim olduğu yerde. Eğer bu on dakika içerisinde şu görmüş olduğunuz su boruları taş gibi oluyorsa bu sefer silindir kapak contası yanık olma ihtimali çok yüksek. Veya bunu dol kapattınız veya bu kapağı, şimdi onu da anlatacağım. Sebepleri çok çünkü öyle basit gibi görünebilen bir iş yapıyormuşuz gibi ama aslında değil. Kapağı kapattınız. Arabayla yola çıktınız. Genleşme kabınızın şu görmüş olduğunuz tahliyesi, bu fark etmez, diğer araçlarda da vardır. Bu görmüş olduğunuz kapaklar termostatlıdır. Belirli bir basınca geldiğinde kesinlikle açar ve suyu tahliye eder. Eğer bu kapağın etrafında ve bu genleşme kabının etrafında bir su görüyorsanız mutlaka şu hortumları tekrar kontrol edin. Bu şişme arkadaşlar silindir kapak contasına neden olabilir. Yani silindir kapak contasının yanık olduğuna neden olabilir. Peki bu E G R kısmında bu kadar çok basma, şöyle söyleyeyim. E G R kısmın piston gibi, yani pistonun basıncı gibi fazla bir basınç üretemez arkadaşlar. Belli bir noktadan ısınır, ısındığı yerden çatlaktan açar. Evet, bu su sistemine karışır ama piston üst önü noktaya çıkarken aşırı derecede basınçlıdır ve egzoz sibabından haliyle egzoz gazını atarken basınçlıdır. İster istemez conta etrafından da bu basıncı mutlaka kaçırır. Hani biz e, conta, şey, özür dilerim, kompresör testi yapıyoruz ya, pıs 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 basıyor işte, fırlatıyor yerinden, bujiyi fırlatıyor. O basıncı düşünün. Aynı basınç E G R'de kesinlikle yok. İster istemez bu da bizi bir nebze olsun contayı daha rahat test etmemizi sağlıyor. Yani motor açısından.
Peki bunu test ettik, baktık bu sefer hortumlar şişiyor. Bu sefer conta diyebiliriz. Ama conta demeden önce tabii ki de su sistemini tamamen temizleyip bazı şeyleri iptal etmemiz gerekiyor. Ha, şunu da yapabilirsiniz. İptal etmediniz, aracı kullandınız, baktınız şişiyor. Yani şurayı şöyle sıktınız, şişiyor. beş dakika çalıştırdınız, gaz verdiniz, hemen şişmeye başladı. Zaten bu arabanın yüzde doksan contası yanık olma ihtimali var. Bunun öncesinde kullanıcı kesinlikle bilir. Neyi bilir biliyor musunuz? Arabayı susuz mu çalıştırdım? Arabanın radyatörü mü patladı? Araba üç litre dört litre su eksiltti. Ben üstüne tamamladım. Araba su ikazı verdi ama ben koymadım. Bak bunlar bir veri, tamam mı? Bunlar silindir kapak contasının bir verisi. Arabayla rampa çıkarken hararet doksanın az bir şey üstüne çıktı ama sonra rampadan aşağı inerken biraz düştü. Bunların hepsi veri. Bunların sizin söyleyeceğiniz veriler. Arabanın kaloriferini açtım, ısıtmadı. Niye ısıtmıyor diye kaputu açtım, su eklemek zorunda kaldım. Araba altı litre su aldı. O zaman geçmiş olsun zaten, kapak contası gitti. Yani ona yapacak bir şey yok. Peki ben bunları anlattım, neler oluyor? Silindir kapak contanızın yanmaması için bu arabalarda mesela örnek veriyorum. Şöyle genleşme kabının içerisinde gördüğünüz üzere su ikazı var. Bazı araçlarımızda hararet göstergesi yok. Bu çok kötü bir şey. Belki su ikazı olabilir ama hararet göstergesi yok. Bu çok kötü bir şey. Eğer aracınızda hararet göstergesi yoksa mutlaka bir aparat takarak hararet göstergenizi görmenizi ben tavsiye ederim. Çünkü özellikle yeni bir makine kullanıyorsanız, Abdullah Usta da zaten bu yüzden aldı bunu. Özellikle yeni bir makine kullanıyorsanız mutlaka bunu görün arkadaşlar. Silindir kapak contası yakmanız an meselesi. Şundan da bahsedeceğim. Bu kadar silindir kapakla, işte contayla vesaire bununla bu kadar çok haşır neşir olduk, anlattık. Bazı arkadaşlarımız da vay efendim su eksiltiyor diye yeni araçlara işte toz, işte radyatör tıkayıcı, işte su kaçağı tıkayıcı vesaire bunları kullanıyor. Yeni araçlar bir o kadar kılcal su kanallarına sahip ki bununla alakalı hiçbir bilginiz yok. Hatta e, bizim Volkswagen grubunun yeni bir genleşme kabının içerisinde bir şey var. Bunu da geldiğinde çekeceğim. Bunlar şu an elimde yok. Anlatacağım. Bununla alakalı ustamın biri bir video paylaşmış. Ne kadar hata yaptığının farkında değil. Bunu da sizlerle mutlaka yakın zamanda paylaşacağım. Antifriz ve su, saf su, normal su. Kesinlikle yeni motorlar suyla kullanmayın. Eğer suyla kullanırsanız siz bu motorların, yeni çıkan motorlardan bahsediyorum. Bunlar o kadar değil, kılcal değil. Bunlara hani belki bir nebze olsun antifrizini geç değiştirebilirsiniz ama bunlar daha karlı ama yeniler var ya, beş yıl antifrizi değiştirmeyin veya beş yıl, örnek veriyorum iki yıl suyla kullanın, hemen patlak vermeye başlıyor. Ekstra şeyiniz bozuluyor, termostatınız bozuluyor, ekstra işte devir daiminiz bozuluyor, ekstra su soğutucunuz tıkanıyor, tıkanmaya başlıyor. üç yıl zaten garanti var, beş yılında garanti bitiyor. Yeni arabaların hepsi kullanıcı hatasından dolayı bilmeden, tabii ki bilerek kimse bir şey yapmıyor ama çatır çatır patlamaya başlayacak. Bu yüzden bilinçli kullanıcı olun. Neyi ne zaman yapmanız gerektiğini iyi bilin. Elinizdeki malzemeyi de arkadaşlar kollayın. Bu benzinli olur, dizel olur, hiç fark etmez. Elinizde ne varsa buna mutlaka değer verin. Bilinçli bir şekilde kullanın. Umarım faydalı video olmuştur. Herkes bunu soruyordu. Yani bu yorumu belki de üç gün içerisinde yirmi yedi kişiden falan herhalde bunun S S'ini aldım mı hatırlamıyorum ama yirmi yedi kişiden aynı şeyi yorumu aldım. Nedense bu ara conta yakan mı çok fazla? Conta videolarım çok fazla izleniyor. Ben de dedim ki bunu mutlaka bir açıklık getirmem gerekiyor. Eksik kaldığım noktalar mutlaka vardır. Ama bunun tamamını tabii ki de hatırlama gibi bir şansımız yok. Şimdiden hayırlı iftarlar diliyorum. Sonuç olarak ben de oruçluyum ve hepimiz iftarı bekliyoruz. Zannedersem bunu iftardan önce yayınlayacağım. Ya öğlen olur, ya akşama doğru olur, ya iftara doğru olur. Eğer videoyu yararlı bulduysanız yorumlar kısmı size açık. Ve bir de like'ınızı alırım. Bu tür içerikler için de aşağı kısma kendi önerinizi mutlaka yazın. Abi benim başıma böyle geldi, şöyle geldi vesaire. Bunu anlatabilir misin diye de bir yazın, değerlendirelim. Eğer anlatılacak bir konuysa, becerebileceğimiz bir konuysa mutlaka bunu da sizlerle paylaşalım. Allah'a emanet olun, hoşça kalın, kendinize iyi bakın arkadaşlar.